Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Ons altında kritik 1700 dolar desteği. Piyasalarda korunan risk iştahı ile S&P 500 endeksi yatay seyirle gün sonu kapanışı yaşarken Dow Jones endeksinde %0,5 oranında değer kaybı yaşandı. Nasdaq endeksinde ise %0,8 oranında değer kazanımı elde ederek günü pozitif bölgede tamamlamış oldu. Koronavirüs salgını ile ilgili olarak alınan önlemlerin yavaş yavaş esnetilmesinin akabinde Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'in ticaret müzakereleri kapsamında tekrardan görüşmeye başlayacak olduğunun açıklanması piyasalardaki risk iştahının korunmasına yol açtı. Piyasaların genelinde oluşan pozitif görünümün devamında ons altın fiyatları psikolojik 1700 dolar seviyesinin altını test ederek günü yaklaşık 1697 sınırlarında tamamlamış oldu. Dolar endeksinde ise günü 100.000 seviyesinin üzerinde tamamlarken Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizlerinin %0,70 seviyesine yükselmesi değerli metallerin fiyatların üzerinde aşağı yönlü baskılayıcı etkisi yakından hissedilmiş oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed üyelerinin geneli ekonominin koronavirüs salgını nedeniyle almış olduğu zararları telafi etme konusunda bir zamana ihtiyacı olduğunu belirtmesi piyasalar tarafından bir miktar olumsuz algıyı güçlendirdi. Diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomisinde oluşan kırılganlığın Fed'in negatif faiz indiriminin ihtimalini değerlendirmesine de yol açmasına neden oldu. Bu gelişmeler ons altındaki düşüşü bir miktar sınırlasa da koronavirüs salgını nedeniyle alınan normalleşme adımlarını ikinci bir dalga olarak vaka sayısına yol açması halinde piyasalardaki güvenli liman talebi tekrardan güç kazanabilir. Böylece ons altın fiyatlarının tekrardan 1740 dolar seviyesine yönelik atak içerisine girdiğini görebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri'nde Nisan ayı tarım dışı istihdam raporunda beklentilerin bir miktar altında daralma görülmesinin dolar tarafındaki kayıpları sınırladığını söyleyebiliriz. Dolar endeksinde oluşan yükselişin ons altın fiyatları üzerindeki baskının azalması durumunda değerli metalin tekrardan 1700 dolar seviyesi üzerinde seyretmesini öngörülebilir.
Böylece değerli metalin tekrardan 1730 ve 1750 direnç seviyelerine yönelik ataklar içerisine girdiğinde görebiliriz. Aksi senaryolarda ise ons altın fiyatlarının psikolojik seviye olan 1700 doların altını test etmesi durumunda değerli metalin kritik destek noktası 1680 dolar seviyesi olarak güncelliğini korumaya devam ediyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.